Merhaba arkadaşlar, ben Feyza. Bu videomda ön lisans sınavına da on beş gün kalmışken ön lisans sınavına girecek arkadaşlar için çıkmış soruların konu analizini yapıp birkaç tavsiye vermek istedim. Öncelikle bu on beş gün süreci nasıl değerlendirir derseniz benim size nacizane tavsiyem şu olacaktır. Bu on beş gün süreç içerisinde konu çalışmaktan ziyade son bir soru üzerinden tekrar yapmanızı istiyorum. Bu deneme olabilir, soru bankası ya da konu anla-, çözümlü konu anlatımınız da olabilir. Çözümlü soruların üzerinden bir şöyle hızlı bir şekilde soruların üzerinden geçmenizi isterim. Denemelerde yapamadığınız soruları kesip bir köşede biriktirdiyseniz o soruların üzerinden bir daha göz gezdirin. Ee, bu size hani unuttuğunuz soru olur kenarda köşede tekrar etmiş olursunuz bu süreçte. Ee, sonra, e, çıkmış sorular diyeceğim. Çıkmış sorular Ö S Y M'nin çok önemli şeyidir. Ee, çıkmış soruları her sene Ö S Y M kendini tekrarlamaktadır. Çünkü değişmiyor. Ö S Y M'nin tarzı her sene aynı. Konular desen çıkabilecek konular belli. Ee, şimdi sizinle, e, konulara girmek istiyorum. Öncelikle şu te-, ilk başta sayılarla alakalı konulara yer verdim. Şöyle bir şey hazırladım sizin için. Temel kavramlar iki bin on dört yılında ve iki bin on dört, iki bin on altı, iki bin on sekiz yılında hiç sorulmamış. iki bin yirmi yılında bir ve iki bin yirmi iki yılında son yılımızda da bir tane soru çıkmıştır. Tek ve çift sayılarda ise iki bin on dört, iki bin on altı yılında yok. iki bin on sekiz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi iki yılında birer tane soru çıkmıştır. Tek ve çift sayılar ama hani her konunun bilmemiz gereken bir şey. Çünkü başka sorular içerisinde aktarılabilen konudur. Aynı şey ardışık sayılar için de geçerli. iki bin on dört yılında bir tane sorusu sorulmuş ancak bu diğer yıllarda sorulmadığı için gelmeyecek diye bir şey yok. Diğer soruların içerisinde katarak Ö S Y M bizim karşımıza çıkarabilmektedir. Sayı basamakları. Ee, iki bin on dört iki bin on altı yılında hiç soru gelmemiş. Ancak son üç sınav yani altı yılın sınavında bizim karşımıza birer tane soru gelmiştir. Bu sorularda, e, sayı basamakları çözümleme önümüze çıkmaktadır. Çözümlemeyebilirsek soruların devamı kolaylıkla gelmektedir. E, dört işleme baktığımızda, e, ilk baştaki iki bin on dört ve iki bin on altı yılında yok. iki bin on sekiz, iki bin yirmi, iki bin yirmi iki dört işlem toplama, çıkarma, çarpma, bölmeyi bildiğimiz süreçte yapabileceğimiz basit ko-, sorular gelmektedir. Bölünebilme kurallarına baktığımızda e, iki bin on altı yılında sadece bir soru gelmiştir. Diğer yıllarda, diğer son beş sınavda, diğer sınavlarda gelmemiştir. Baktığımızda başka E, bölünebilme kuralları bu sene gelir mi? İhtimal bence bana göre biraz daha küçük. Asal sayılar iki bin on dört yılında iki tane soru gelmiş ama diğer yıllar hiç gelmemiş. Ee, şöyle bir baktığımızda asal sayılar da bilmemiz, e, gereken bir konu. Aynı şekilde diğer soruların içerisine aktarılabilen bir sorudur. Konudur. ABEB EKOK'a baktığımızda iki bin on dört yılında gelmiş, diğer yıllarda gelmemiş. Gelme ihtimali düşük bir konudur. Basit eşitsizliğe baktığımızda iki bin on dört iki bin on altı yılında birer tane soru gelmiş. Eşitsizlik denklemle birlikte kullanılabilerek gelebilir. Mutlak değer her sene istisnasız bir soru karşımıza çıkıyor. Bu sene de bir soru beklenmektedir. Rasyonel sayılar iki bin on dört yılında iki, iki bin on altıda bir, diğer yıllarda da ikişer soru gelmiştir gördüğümüz üzere. Rasyonel sayılarda baktığımızda hep aynı tarz. Payda eşitleyip toplama çıkarma yapmamızı bir çarpma bölme de isteyebiliyor bazen. Ee, bunu yaparak işlem istiyor. Rasyonel sayıları bazen üslüyle birleştirip de sorabiliyorlar. Üslü ifadelerle. Üslü ifadelerde her yıl istisnasız iki sorudur. Son yıllarda baktığımızda üslü sayılarda üzerinin negatif üst olan kuvveti vermiş. E, son iki yılda negatif üslü sorular sormuşlardır. Köklü sayılarda baktığımızda da iki bin on dört yılında bir, iki bin on altı yılında iki, iki bin on sekiz, iki bin yirmi, iki bin yirmi ikide birer soru gelmiştir. Köklü sayılarda kuralı bildiğimiz üzere gele, yapılabilir sorular, basit sorular gelmiştir bu süreçte. Çarpanlara ayırma iki bin on dört bir, iki bin on altı iki, iki bin on sekizde de iki, iki bin yirmi ve iki bin yirmi ikide birer soru gelmiştir. Çarpanlara ayırmada bilmemiz gereken ne vardır derseniz, e, ortak kök parant-, ortak parantezi alma işlemlerine dikkat etmeliyiz. Ortak bir şey yapabiliyor muyuz? E, iki kare farkı, tam kare farklarını, bir, e, tam kareyi bilmemiz gerekiyor. Denklem çözme son iki bin yirmi iki yılında bir tane soru sorulmuş, diğer yıllarda sorulmamış. Ancak denklem çözme bilmemiz gereken konuların içerisinde, e, yer alıyor. Çünkü ne derseniz üslü sayılar mesela denklem içerisinde sorulabildiği için, gibi direkt denklem de sorabiliyor. Üslü sayıları, e, direkt sonucunu da sorabiliyor ama denklem şeklinde de sorabiliyor. Oran orantıda da denklem eşitlikle sorabilmektedir. Oran orantıya baktığımızda iki bin on altıda bir, iki bin yirmide de bir soru çıkmıştır. Diğer yıllarda yok. Oran orantı, e, şimdi bunun için de aynı şeyi söylüyorum. Çünkü oran orantı problemlerin içerisinde çok geçmektedir. E, kesir problemler olsun, yaş problemlerinde oran orantı bile sorabiliyor. Bunun için bilmemiz gereken önemli bir konudur.
Kümelere baktığımızda iki bin on dört, iki bin on her sene çıkmış. Bir, iki bin on sekizde iki soru sorulmuş. Kümeler. E, kümelerde genellikle şöyle bir soru soruluyor. Bir küme veriliyor. Birleşim kesişimle yapabiliyoruz. Birleşim kesişimi de vermiş oluyor. Bu sorularda bence çizim en önemli şey. Bir tane yuvarlak bir şey çizip onun üzerinden yapmanızı isterim. Fonksiyonlara baktığımızda her yıl genelde bir sormuş. İstisna olarak iki bin on altı yılında üç tane soru gelmiştir fonksiyonlarda. Bu yılda bir ya da iki de olabilir ama üç sorulacağını düşünüyorum. E, fonksiyonlarda bu e, verilen de, e, tanım kümesindeki verilenleri yazmayla alakalı genellikle sorular çıkıyor. Olasılığa baktığımızda iki bin on dört iki bin on altı yılında iki soru, iki bin on sekiz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi iki yılında ise birer soru sorulmuştur. Bu bir soru nasıl oluyor? Ee, şöyle, şu bir sorular olasılıkla direkt olasılık sorusuydu. Ee, ikide olduğunda permütasyonla kombinasyon da sokabiliyorlar. Bunlar değişebiliyor. Bir yıl permütasyonken bir yıl kombinasyon da sorabiliyor. Ama her yıl genelde bir tane olasılık sorusu vardır. İşleme baktığımızda iki bin on dört iki bin on altı yılında bir soru sorulmuşken iki bin on sekiz, iki bin yirmi, iki bin yirmi iki yılında hiç soru sorulmamıştır. Ee, bu yıl gelir mi? Düşük bir ihtimali biliyorum. Şimdi toplam olarak baktığımızda iki bin on dört yılında on yedi, iki bin on altı yılında on sekiz, diğer yıllar on beş on altı soru gelmiş şu şekilde. Ee, baktığımızda bu sene de yine on altı on yedi civarlarında sayılarla alakalı soru gelecektir. Diğer sorularımız nereden geliyor? otuz sorumuz var bildiğimiz üzere. Diğer şöyle problemlere geçelim. Şimdi en çok sorulan sayı problemleri. Gördüğümüz üzere iki bin on dört yılında iki, iki bin on altıda iki, iki bin on sekizde iki, iki bin yirmi yılında bir soru çıkmıştı. iki bin yirmi üç yılında da üç soru çıkmıştır. Bu senede iki, üç sorulabilmektedir. Ee, sayı problemleri işlem, işlemli sorular genelde oluyor. Okuduğumuzu anlamayla alakalı. Problemlerde size tavsiyem, en önemli tavsiyem, sorunun tümünü okumadan önce her bir okuduğunuz satıra yazıya dökmenizi isterim. Yazıya dökmediğinizde direkt okuyorsunuz, sonra e, başa geldiğinizde soru ne diyor unutuyorsunuz. Bunun için her cümlenizi e, bir kenara yazarsanız, not alırsanız bu size bir, bayağı bir kolaylık sağlayacaktır. Kesir problemine baktığımızda iki bin on dört iki bin on altı her yılda bir tane sormuş. iki bin yirmi iki hariç sorulmamış kesir problemleri. Ama kesir şeklinde rasyonel sayılarda falan soru olabiliyor.
Yaş problemleri her yıl bir soru. Yaş problemleri her istisnasız sorulmuş. Bu senede bir soru beklenmektedir. Yüzde kar problemleri iki bin on dört iki bin on altı yılında iki, iki bin on sekizde sorulmamış, iki bin yirmi ve iki bin yirmi iki yılında birer soru sorulmuştur. Yüzde problemlerine baktığımızda, e, bu soruların başında genellikle yüz x deyip başlarsak, e, sorular, e, genelde bu tarz sorular olmuş. Mesela bir bütünün yüzde indirimli fiyat da olabilir. Mağaza veriyor, şu indirimde yapmış. Ya da hangisi, e, karşılaştırmalı olarak da indirimi sormuş olabiliyor. Hangisi daha uyguna gelir falan şeklinde. Hareket problemleri iki bin on dört, iki bin on altı, iki bin on sekiz, iki bin yirmi yılında birer soru gelmiş. iki bin yirmi iki yılında hiç soru gelmemiştir. Baktığımız zaman hareket problemlerine genellikle x eşittir v çarpı t formülünden gelen soru tarzlarından olmuş. Karşılaştırma hani ya da aradaki yolun mesafesini sormuş. Hareket problemlerine de baktığımızda hep benzer tarz sormuş. Mesela iki bin on altı idi sanırım. Evet. iki bin on altı yılında bir tane ön lisans sorusu vardı. Bu soru iki bin yirmi bir, e, K P S S aynı benzer sayı değişikliği olarak verilmiş bir şekildeydi. Onun için Ö S Y M'nin soruları tekrar ediyor. Bu ön lisans sorusu lisansta tekrar edebiliyor ya da kendi içinde bile tekrar edebiliyor. Bunun için son bir kez, e, çıkmış sorulara bir göz atmanızı istiyorum. Hareket problemlerini söyledim. İşçi problemlerine baktığımızda iki bin on dört yılında ve iki bin on sekiz yılında gelmiş. Diğer yıllar gelmemiştir. İşçi havuz şeklinde sormuştu bir yılda. Ee, bir A işçisi, B işçisi vermiş sürelerini. Bu ikisi birlikte kaç saatte yapabilir? Ya da A işçisi, B işçisinin şu kadar katı süresindeydi sorumuzu hatırlarsak. Bu k-, toplam, e, bir işi ikisi birlikte kaç saat sürede yapabilir şeklinde sorumuzdu. Grafik problemlerinde iki bin on altı, iki bin on sekiz, iki bin yirmi iki yılında, iki bin yirmi yılında ikişer soru gelmiş. iki bin on dört ve iki bin yirmi iki yılında sorumuz gelmemiştir. Ee, şöyle bir problemlere toplam göz atarsak iki bin on dört yılında sekiz, iki bin on altı yılında dokuz, iki bin on sekizde sekiz, yedi, e, iki bin yirmide yedi, iki bin yirmi ikide de beş soru gelmiştir. Baktığımız üzere bu, e, iki bin yirmi ikide en az soru gelmiş ama şu iki bin yirmi ikide en az soru gelmiş. Bu soru sayısal mantığa geçmiş biraz da. Problemlerde sormadığı soruyu aşağıya bakarsak iki bin yirmi iki yılında burada beş soru gelmiş, e, sayısal mantıkta. iki bin on dörtte iki, iki bin on altıda hiç gelmemiş, iki bin on sekizde üç, iki bin yirmide de üç ama iki bin yirmi iki yılında beş soru gelmiş yine. Bu problemlerde sorulmayan iki soruyu burada birazcık değerlendirmişler.
Geometri kısmını incelediğimizde son üç sınavda iki bin on sekiz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi iki yıllarında dörder soru karşımıza çıkmış. iki bin on dört ve iki bin on altı yılında üçer soru karşımıza çıkmış. Baktığımızda iki bin on dört yılındaki sorunun bir tanesi altıgende alandı, diğeri prizma hacmi, bir tanesi de koordinat düzlemi sorusuydu. Koordinat düzlemi sorusunda simetri ile birleştirip sormuştu. Ko-, e, iki bin on altı yılındaki bir sorumuz çemberde, iç, e, yarım çember içinde iki tane çeyrek çember vermişti. Burada yarıçap sorulmuştu. Küp sorusu sorulmuştu. Küpte iki nokta verip arası uzaklık var, sorulmuş. Koordinat düzlemi sorusu da iki bin on dört yılında olduğu gibi iki bin on altı yılında da karşımıza çıkmıştı. iki bin on sekiz yılındaki bir soru üçgende açıydı. Üçgende açı şu, e, Yaki kuralını bilerek çıkabilecek soruydu. Yaki yükseklik vardı, kenar ortay ve ikizkenar vardı. O zaman biz ne diyorduk? O zaman bu açıortaydır. Burada görmemiz gereken açıortay olduğunu fark etmemiz gerekiyordu. Eşkenar üçgen sorusu vardı. Paralel kenar, bir tane de katı cisim. Burada katı cisimde silindir, hem silindir vardı, hem koni, hem de iki tane küreyi birleştirip bir soru sormuştu. Şu şekilde. Ee, burada bir tane silindir vardı. Ters bir koniye. Koniye teğet iki tane küre. Şu an teğet çizemedim. Bunlar teğet iki tane küre. Burada koninin hacmini sormuştu. iki bin yirmi yılındaki bir tane soru üçgende açıydı. Diğeri üçgende alan. Üçgende alan dikdörtgen bir zemin vermişti. Bu dikdörtgen bir zeminde A birim karelik bir zemin şöyle. A birim karelere ayrılmış. Sonra herhangi bir üçgen çiziyordu. Bu üçgenin alanı verip dikdörtgen zeminin alanını sormuştu. Çevre sorusu vardı. Çevrede tel vermişti. İki parçaya ayırıyor. Bu tellerin, e, ayırdığı parçalarla iki tane kare oluşturup karelerin alanları oranını verip sonra çevrelerin, e, bir tanesinin çevresini soruyordu. Koordinat düzlemi sorusu vardı. Burada artık koordinat düzleminde, e, e, üçgen alanla birleştirmeye başladılar. E, üç, burada iki tane doğru verip mesela iki tane doğrunun kesişiminde bir üçgende alan oluşuyor. Oradan eğimi bulmamızı istemişti mesela. Eğimde ise karşı kenar bölü komşu kenardan geliyor. Üçgende, e, iki bin yirmi iki yılında üçgende açı sorusu yine vardı. Gene dikdörtgen üçgen alan karışımı bir soru vardı. Çember sorusunda ise çemberde dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi çe-, e, çapı gören bir çevre açı varsa bunun doksan olduğunu fark etmemiz gerekiyor. Yani bir tane doğru çizdiyse şunu biz çekip, e, göstermemiz gerekiyor. Burada yarıçap sormuştu. Katı cisim sorusunda birim küplerle iki tane şekil oluşturmuşlardı. E, şu an bu birim küpe benzemedi ama biz bunları birim küp farz edelim. Bu şekiller de anormal oldu ama şöyle bir şekiller varsayalım.
Bu şekillerin arka yüzü de farz, arka yüzünü saymadan ön yüzünü sayıp zaten iki ile çarparak tüm yüzey alanlarını bulabiliyoruz. Burada x'in yüzey alanlarını oranı sormuştu. Böyle çıkmış sorular bu şekilde. Şimdi teker teker şöyle bir göz gezdirirsek, genelde K P S S olsun, ön lisans olsun bütün sınavlarda ilk yedi sekiz soruyu, yaklaşık on soruyu herkes yapabilir bir şekilde. Zaten beş soru rasyonel sayı, üslü sayı, köklü sayılardan geliyor kesinlikle. Ona baktığımızda burada herkes yapabilirim gözüyle bakıyor ama bir şey yaparsak bu yapabilirim birazcık hani kolay soruyu kaçırmış oluyoruz. Burada işlem hatası yapmamaya dikkat edelim arkadaşlar. Bunun için de e, soruları çok kolay, hani basit diye hızlı yapmaya çalışıyoruz. Bunu da bizim hızlı yaptıktan sonra işlem hatası yapma riskimiz artıyor. Bu da bizim sona vardığımızda soruyu silip baştan yaparak zaman kaybımıza neden oluyor. Bunun için birazcık daha dikkat edelim arkadaşlar. E, temel kavramlarda doğal sayılar, rakamlar falan özelliklerini, bu özelliklerini bilelim. Tek çift sayılarda bu aralar e, kesin hangi öncüllü sorular çıkmaya başladı. Ha, kaç tanesi kesinlikle doğrudur falan soruları. Burada dikkat etmemiz gereken bir e, değer veriyorsak eğer bütün mesela iki tane negatifi ya da bütün değerleri göz önüne almalıyız. Bir tanesini deniyoruz, ha bu oldu o zaman doğrudur şeklinde demiyoruz. Ardışık sayılarda burada ardışık n tane sayının toplamını bilsek iyi olur bence. E, Birden n'e kadar n e, toplamı, e, ne kadar sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü iki. Bunu da bilelim. N çarpı n artı bir bölü iki. Burada baktığımızda zorlayabilecek olan bir yer varsa benim bana göre birazcık olasılıkta zorlayabilirler. Olasılıkta farklı soru tarzı çıkabiliyor. Dikkat edelim. Problemlerde zaten bahsetmiştim, bir daha söyleyeyim. Sorunun tamamını okumadan cümle cümle ne istiyorsa üzerine istenen verilenler yazılırsa, işlemler kısaca yapılırsa burada bize fayda sağlayacaktır. Teker teker yapalım lütfen. Mantık sorusu her yıl değişiyor. Bunun için bir şey diyemem. Geometri sorusu için ise baktığımızda her yıl üçgende açı sorulmaya başlanmış. Bu yılda beklenmektedir. Şöyle bir baktığımızda mesela iki bin yirmi iki yılında çember sorulmuş, koordinat sorulmamış. iki bin yirmi iki, iki bin yirmi yılında da koordinat sorulurken çember sorulmamış. Dikkat edersek biri sorulurken biri sorulmamış. Ee, bu senede yani aslında geometride konunun her birinin gelme ihtimali var. Bu alanda bile üçgen alan sorulmasa dikdörtgen alan soruluyor ya da altıgenin alanından da bir şey, altıgen alanında sorulmuş. Öyleydi. Bu arada ben bu ön, videoyu ön lisanslar için çektim. Bu aralar ön lisanslar için paylaşım yapacağım.